Oğlum, bunlar dünyanın gelmiş geçmiş en büyük çete liderleri. Bir ton adam öldürmüşler.
Aman tanrım.
Yakında o fotoğrafları çıkartıp bizimkini asacağım.
Gülmesene oğlum. Delikanlıysan çağır gelsin de savaşak amına koyayım.
Oğlum adamlar öldü lan, öldü. Bunlar öldü.
Allah kurtarmış. Yoksa elimize düşselerdi sikerdik.
Она бомба, она бомба. Эта девочка анаконда. Окутала меня она вот так, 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 откровенно. Давай двигай, чем тебя мама наградила. Поправь корону, чтобы не давила. Она идеальная, но есть один минус, минус, минус. Корона ее минус. Корона минус. Корона ее минус. Корона минус. Корона ее минус. Шеки, шеки, давай двигай телом. Эту ночь я буду твоим супер-суперменом. Шеки, шеки, она будто бомба. Эта девочка анаконда.
Дикая, сонная, вольная дама. Незаконная на всем побережье была я мечта Растамана. В одеянии, что всех доведет до разгара без лютого плана.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride.
Davalı Ahmet Kocayürek, davacı Bekir Topal'a.
Babalar tahliye.
Tahliye lan bilo.
Bizi almayı unutmayın ha.
Oradayız baba, merak etmeyin ha.
Allah'a şükür özgürlüğümüze kavuştuk ya kardeş.
Ha namusuma, özgürlük kadar güzel bir şey yok ya.
Aile tezkeresi kardeş. Amilo.
Babalar geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Eyvallah Bilo. Nasılsınız bre?
Şimdi bomba gibi olduk kardeşim benim. Allah'ım bilo tut. Yakup ver ben süreyim lan arabayı. Ne oldu lan?
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Dur oğlum bir ayağımız alışsın amına koyayım. Sana araba diye sürer vites diye atarım ha. Yakupcan.